Ülke genelinde çıkan yangınlarda söndürme çalışması ile bölgede görevli ekibin eksiklerinin giderilmesi noktasında büyük çaba gösteren Nazilli Belediyesi yaptığı çalışmalarla vatandaşın takdirini topladı. Manavgat'ta çıkan yangının ardından Arslanlı Mahallesi'nde yaşayan vatandaşların imecesiyle toplanan iki kamyon hayvan yemini bölgeye ulaştıran Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan, Karacasu ve Bozdoğan'da yürütülen soğutma çalışmalarına ise bizzat katıldı. İlçe genelinde olası yangınların önüne geçmek için Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından başta kırsal mahalleler olmak üzere seksen iki mahallenin tamamında havadan ve karadan denetimler gerçekleştirildi. Artan yangınlar nedeniyle günlerce bölgede çalışan Orman İşletme ve İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı personeller tarafından hem gündüz hem de gece kumanya dağıtımı yapıldı.